Kız gitmiş. Mesele var. Yavrum. Gel. Fatma. Tamam. Ay şey Yusuf zannettim. Çocuğun yanağını sıkıyordu.
Burada eskiden doksan bir yılından önce iki tane ahşap bina vardı. Bu bina tamamen kapalıydı. Bu tekkenin girişi, bu gördüğümüz alanda yoktu. Bu bina yapıldığında e, babamız iki bin yılında rahmetli oldu, Ahmet Yıldız. O zaman bu binanın girişinin kapanmaması için türbenin e, binayı buradan kendi mevcut yerinden geriye çekerek türbenin e, açık hale getirip insanların ziyaret edebilmesi için bir yardımcı olmaya çalıştı. Çok eskiye dayanıyor. Yani burada yeni olarak bir bilgimiz yok. Ama bu türbe, yani ben elli yaşına yaklaştım şuraları neredeyse. Yani çok çok evvelinden anlatırlardı yani bu türbenin e, burada olduğunu. Tabi araştırılsa bulunsa yani bizim imkanlarımız yani hiçbir yerde bulamadık biz. Yani mahalle olarak da çok eski olduğundan bilgi verecek e, kişiler de kalmadı yaş itibariyle artık mahallede. Çok göç alan, giden, gelen oldu. Yani çoğu da yani burada türbe olduğunda yeni yeni görenler oluyor yani bu şekliyle. Hiç, hiç, hiçbir tane e, ilave olarak günümüze ait hiçbir uyarlanmış hiçbir şey yok. Tamamen o zamana ait bütün dokularıyla durmaktadır şu an türbe. Biz bu alanı komple böyle bıraktık. Şurada taban betonu vardı.
Evet.
Buranın tamamen. Bu şey türbeye bu şekilde zaten hiç e, dokunmadık. Şu araları boş bıraktık. Burayı boş bıraktık. Yani e, türbenin bir ziyaret edilecek bir alanın oluşması için.
Burası.
Çıkarsın. Gelen Zat-ı Muhterem Yar Ahmet Efendi Hazretleri bulunuyor. Sabah gelirken e, kimi zaman cuma günleri temizliğini yapıyoruz. Gelenler de duasını yapıp gidiyor, ziyarette bulunuyorlar.